Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, Aralık'ın yirmi birine geldik ve artık yeni yıla son on gün kaldı. Açıkçası e, fiyatları sıfır otomobillerle ilgili e, durumları çok bekleyen, e, engelli limitiyle olan durumları bekleyen arkadaşlarımız, içinde bulunduğumuz piyasadaki durumları tabii ki çok takip ediliyor. Biliyorsunuz biz de yakinen e, yerinde giderek, inceleyerek, araştırarak, biz bilen arkadaşlar zaten üç yıldır biliyordur arkadaşlar. Daima doğru ve net bilgiyle geliriz. E, abone kasmak ya da bir şey yapmak gibi bir niyetimiz yok zaten. Olsaydı üç yıl içinde biz de yüz bin olurduk. Şu kadar fiyat düşüyor, şu kadar şöyle oluyor, şu kadar böyle diyorum. Tribün oynardık. Bizde tribün oynama yok arkadaşlar. Bizde net ve şeffaf doğru bilgiyle var. E, şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. E, topluluk sekmesinde de yazıyordum hani durumlarla alakalı e, bizden beklentileriniz nedir falan derken e, artık had safhaya gelmeye başladı. Bize kendi yorumlardan yazanlardan, Instagram'dan yazanlardan ciddi anlamda arkadaşlar bayilerle ilgili ciddi anlamda şikayet geliyor bana. Hani şey gibi oldum yani e, kurul gibi olduk ama şöyle bir, bir durum var. Şimdi arkadaşlar e, şikayetlerin konusu da şu. Sıfır araç almak isteyen vatandaşlar bayilere gidiyor. Biliyorsunuz matrah düzenlemesi yirmi dört Kasım'dan itibaren çıktıktan sonra e, tam bir e, keşmekeş oldu sıfır otomobil bulma konusu. Ve bu sebeple arkadaşlar araç bulamayan arkadaşlar ciddi anlamda e, daha da bulunamama seviyelerine geldi. E, matrahlar e, engelli limitlerinden bazı araçlar girdi. Biraz da oradan bir talebin bu tarafa gelmesi oldu ve tabii ki büyük çoğunluk Ocak biri bekliyor resmi gazeteyle beraber. Zaten ayın yirmi biri son e, artık bir hafta içerisinde yavaş yavaş açıklanacak. Bu durum böyle olunca arkadaşlar zaten koz bayilerin elindeydi. Az araba olması demek tabii ki bayilerin karına, istediği gibi rahatça arabayı satabiliyor. E, satmakta sorun yaşamıyor. Biliyorsunuz özellikle alsatçılar, galericilerin önüne geçmek için devlet altı bin altı ay kilometre, çeşitli sınırlamalar, ekspertizler vesaire derken o tarafın dal, e, ateşini aldı diyelim. Bir nevi de olsa gerçekten faydası oldu ve satış açıkçası biraz daha şirketler, e, bireysel müşterilere dönmüş durumdayken matrahla birlikte tekrar talepte bir çıkma meydana geldi ve netice itibariyle arkadaşlar bayiye gidiyorsunuz. Biliyorsunuz biz zaten sıfır otomobilleri anven paylaşıyorsunuz. Bayiye gidiyorsunuz. Örnek veriyorum X bir marka dört yüz elli bin liraya satılıyor ya da e, zaten dört yüz elli binin altına araba kalmadı. altı yüz altı yüz elli bin liraya satılıyor. Normalde internet sayfasındaki fiyatına bakıyorsunuz doğal olarak ve gittiğiniz zaman zaten hiçbir şekilde internet sayfasındaki fiyatı göremiyorsunuz. Bu bir. Fiyatın yanında aksesuarlar oluyor. İşte arabanın normal fiyatı altı yüz elli bin lira, aksesuarlı fiyatı altı yüz seksen bin lira, altı yüz altmış beş bin lira vesaire vesaire. Zaten bunları görüyorsunuz. Araba almak istediğiniz zaten çoğu marka artık yüzde doksan beş araba yok.
Ocak ayı bekleniliyor diye arkadaşların e, talepleri, söylemleri var. Çok şekilde geliyor ama şu anki en büyük sorun arkadaşlar ve en çok e, şikayetin geldiği ki gerçekten bunu e, kınıyorum. Çok yazan arkadaş var. Bayiler arkadaşlar elden para alma dönemi. Yani elden şu ana kadar yüz bin liralar duydum arkadaşlar. Ciddi anlamda yüz bin lira civarında. Hatta bir tanesi yüz yirmi yüz otuz. Hani aksesuarı da geçtik. Elden para alma döneminin e, yüksek seviyede olması tabii ki bu da vatandaşı zorluyor. E, doğru bir şey değil. E, gönül ister eskisi gibi liste fiyatlarından vatandaş kendi istediği arabayı alsın ama daha fazla kazanacağım hırsıyla galericilere, e, alsatçılara yapılan bu e, engellemeyi şu an sanki L'yi bir, bir nevi sıfır otomobil bayilerine döndüğü gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani tenzih ediyorum, gerçekten e, uygun bir şekilde olması gerektiği gibi satanlar olduğu takdirde her şeyde olduğu gibi, her ticarette olduğu gibi arkadaşlar arada böyle e, farklı durumlarda e, yapan bayilerde var mı? Şimdi şöyle bir laf da var arkadaşlar. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz diye boşuna demiyorlar. Yani kalkıp da bir kişi iki kişi der ama sürekli bu şekilde yorumlar, sürekli bu şekilde şikayetler olduğu takdirde açıkçası biz de çok üzülüyoruz. Bunun böyle olmamasını canı gönülden istiyorum arkadaşlar. İnşallah e, bunun önüne geçilir. İnşallah şu arabalar bollaşır. İnşallah şu piyasada bazı fiyat dinamikleri yukarı çıkmaktan e, durur ve vatandaşın eline şu koz geçsin artık da şu bayiler artık buram buram elinde şu kadar araba var, şu kadar kampanya, elli bin lira indirim, otuz bin lira indirim. İnşallah o zamanları görürüz. Hani bugünün yarını da var diyorum. Sen vatandaşı bu kadar üzersen yarın öbür günde o vatandaş yeri geldiği zaman senden onu fazla fazla alır. Aslında hiç üzmeye gerek yok. Madem aksesuar artık yani aksesuar kabul edilebilir gibi bir durum da oldu. Ee, açıkçası ben buna çok üzülüyorum. Sağduyuya davet ediyorum kesinlikle. Ee, bu tarz, bakın genelleme yapmıyoruz. Tenzih ediyorum. İşini doğru yapan bayiler de yok mu? Kesinlikle. Çok bayi var ama arada her sektörde her yerde olduğu gibi bu tarz mutlaka oluyor arkadaşlar. Lütfen vatandaşı üzmeyin. Yani ben hep söylüyorum. Lütfen vatandaşı üzmeyin. Yarın öbür gün yine bu vatandaşa zar kalacaksınız. Lafı da çok uzatmak istemiyorum. Zaten aşağıya siz de kendiniz açıklamaları, yorumları yazabilirsiniz. E, biz yine arkadaşlar tüm takiplerimizi bayilere giderek, oralarda bilgi alarak bunları sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Tek yapmanız gereken kanalımıza abone olmak. Otomobil Meraklısı Ardalı Instagram kanalımıza da abone olursanız bizi ayrıca mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.